Şimdi iç içe köklerden bazı özellik elde etmeye çalışalım. Şimdi bana şöyle karekökün içerisinde bir a ifadesi, aradaki ifade artı ya da eksi olabilir, fark etmez. Aynı şekilde karekökün içerisindeki bir b ifadesi olsun. Biz bunun parantez karesini açılım yapalım. Ama açılımı yaptıktan sonra bir de çıkan sonucun karesini al alalım. Peki ortaya ne çıkacak? Şimdi sağ tarafta ilk başta şu dışarıdaki karekökü yazdım. Ben şimdi şuranın parantez karesini açıyorum. Tam kare ifadesiyle. O şöyledir. Birincinin karesi kök a'nın karesi a'dır. Artı ilk önce ikincinin karesini yazıyorum. İkincinin karesi kök b'nin karesi b'dir. Hatırlarsanız ikisinin çarpımının iki katıdır. Aradaki ifade artı da olabilirdi, eksi de olabilirdi. İkisinin çarpımının iki katını alırken kök a ile kök b'nin çarpımının kök A B olduğunu biliyoruz. Bunu şimdi biraz düzenleyelim. Düzenleme işini yaparken de şöyle hareket edelim. Sağ taraftaki şu A ile B'nin toplamına x sayısı diyelim. A ile B'nin çarpımına da y diyelim. Böylece sağ taraf biraz daha kısaltarak yazmış oluruz. Sol tarafa yönelecek olursak sol tarafta karekök içerisinde bir tam kare ifade var. Karekök içerisindeki tam kare ifadeler dışarıya mutlak değer içerisinde çıkardı hatırlarsanız. O halde sol tarafı bu şekilde çıkarttım. Yani şu iki ile kök birbirini götürdü ama mutlak değer içerisinde çıkıyordu. Sağ tarafı düzenleyelim. Sağ tarafta A ile B'nin toplamına x demiştim. Artı eksi demiştik. iki çarpı A ile B'nin çarpımına da y demiştim. Ve bu şekilde bir ifademiz var. Bunu biraz ayrıntılı dikkat edelim şimdi. Şöyleydi. X artı eksi iki kök y ifadesi eşittir mutlak değer içerisinde kök artı eksi kök b şeklinde oluyordu. Peki bu nasıl oluyordu? Sol tarafa dikkat edersek buradaki x'i biz yukarıda belirlerken a ile b'nin toplamı şeklinde belirlemiştik. Y'yi de a ile b'nin çarpımı şeklinde belirlemiştik. O zaman şunu söyleyelim. İçteki y sayısı herhangi iki sayının toplamı. Buradaki x sayısı da herhangi iki sayının toplamı, pardon biraz önceki y sayısı iki sayının çarpımı, x de iki sayının toplamıysa o zaman biz bu ifadenin eşitinin mutlak değer içerisinde kök a artı eksi olabilir, kök b mutlak değer içerisinde olduğunu elde ettik. Peki sorularda nasıl olacak? Şimdi birlikte bir görmeye çalışalım. Şöyle bir sorumuz var.
Bana on üç artı iki kök ifadesini vermiş. on üç artı iki kök otuz pardon. Elimizde şu ifade var. on üç ifadesi, aradaki ifademiz eksi iki kök otuz şeklinde karekök. Baktığımızda iç içe kökler var. İç içe köklerde ilk aklımıza gelen budur. Buradaki en büyük kopya şuradaki iki sayısının varlığıdır. Şimdi bizim biraz önceki kural şöyle işliyordu. A sayısına dikkat etmiştik. Eğer buradaki A sayısı şu kısımda bahsetmiş oldu. otuz sayısına dikkat ederseniz birden fazla iki sayının çarpımı şeklinde yazabilirim. Ama ben şuna bakıyorum. Bu çarpanlardan bir tanesi üç, diğeri on. Sol taraftaki de üç ile on üçün toplamı. Önceki özelliği hatırlayacak olursanız iki şart sağlandı. İçteki kök iki sayının çarpımı, dışarıdaki on üçte iki sayının toplamıydı. üç ile on üçün toplamıydı. O zaman biz bu ifadenin eşitini şöyle olduğunu bulmuştuk sizlerle. Mutlak değer içerisinde kök on eksi kök üç şeklinde yazılabileceğini bahsetmiştik. Şimdi mutlak değer içerisinde kök on, kök üçten büyük olduğu için e bu da dışarıya kendisi çıkacak. Kök on eksi kök üç ifadesi. O halde aramış olduğumuz cevap A seçeneği olduğunu göreceğiz. Peki devam edelim şimdi soruların devamına. Bir diğer sorumuz da şu şekilde gelsin. Sorumuz bu. Şimdi burada dokuz artı dört kök beş ifadesini vermiş. Ama bizim özelliğimiz şuydu. Özelliği bir kere daha hatırlatayım. Özelliği bir kere daha hatırlatayım. Bir x ifadesi var. Artı ya da eksi de olabilirdi. iki. Buradaki y sayısı iki sayının çarpımı, x sayısı da iki sayının toplamıysa bunun kök a artı kök b mutlak değer içerisinde olduğunu söylemiştik. Bu soru için sağ taraftaki aradaki ifade artı olduğu için iki köklü ifade daima pozitif olacağından dolayı dışarıdaki mutlak değerin etkisi yok. Bunu kök a artı kök b diye yazabilirim. Demek ki özellik buydu. Peki sorumuza baktığımız zaman soruda şöyle verilmiş. dokuz artı dört kök beş diye verilmiş. Buradaki dörtte bir sorun var. Oranı benim özelliği kullanabilmem için bakın iki olması gerekiyor. O zaman matematiğin köklü sayıların nimetlerini kullanabilirim. Buradaki dokuzu aynen bırakırım da bu dördü iki çarpı iki diye yazarım. Şu ikiyi içini, kökün içerisine atarım. iki sayısı kökün içerisine ikinin karesi olarak girerse dört, yirmi. Demek ki bunu ben düzenlediğim zaman dokuz artı dört kök beş ifadesi kök içerisindeki sağ tarafta kök içerisinde dokuz artı iki kök ona eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi bizim özellik işleyecek mi acaba? Özelliğe bir bakalım. Özellik şunu söylüyordu. İki sayının çarpımı buraya verecek. İki sayının toplamı da buraya verir, verirse eğer bu dışarıya kök beş artı kök dört diye çıkıyordu. Peki kök beş zaten kök beşin kendisidir. Kök dört de iki diye çıkarsa demek ki bu ifade iki artı kök beşe eşit olduğunu gördük. Demek ki aradığım sonuç iki artı kök beşmiş. Şimdi bu köklü ifadede şöyle bir şey var. Biraz önce biz özelliği elde etmiştik. Bana dört artı iki kök üç ifadesini vermiş. Ben şunu arıyorduk. Buradaki üçe bakıyorum. üç, iki sayının çarpımı. Bu iki sayının çarpımı aynı zamanda toplamlarda dördü veriyorsa o zaman bu karekök içerisindeki ifade kök üç artı bir. Kök üç artı bire eşit olduğunu söylemiştik. O halde aradığım cevap kök üç artı bir Edirne Denizli seçeneğidir. Peki devam edelim şimdi sorularımıza. Bir sonraki örneğimde şöyle gelsin. Evet. Yine iç içe bir kök. Özelliği hatırlayacak olursak özellik şöyle diyordu. Aradaki ifade artı ya da eksi olabilir. iki çarpı kök b şeklindeyse bu b sayısı iki sayının çarpımı, burası da iki sayının toplamıydı. Şimdi yirmi dört eksi iki kök seksen ifadesi duruyor. Şimdi seksenin fazlaca çarpanları var. Fakat ben bunu öyle bir çarpanını arıyorum ki çarpanları sekseni verecek, toplamlarda yirmi dördü verecek. O zaman yirmi ile dördün çarpımı seksen ve bu ikisinin toplamı da yirmi dördünü verdiğine göre o zaman benim bu elimdeki ifade kök yirmi eksi kök dört şeklinde yazabiliyorum. Kök yirmi dört çarpı beşten dolayı iki kök beş diye çıkar. dört de iki diye çıkar. O zaman iki kök beş eksi iki benim aradığım cevap olarak gelecek Edirne seçeneği. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Bir diğer sorumuz da şu şekilde. Özelliğimizi iyi öğrendiğimiz zaman şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu soru için hareket edersek soru böyle verilmiş.
Ama şurada bir iki olması gerekiyor. Dikkat ederseniz soruda burada ikiye vermemiş. O zaman orada ikiyi ben içeriden getirmeye çalışayım. Acaba içeriden orada iki oluşacak mı? on ikiyi üç çarpı dört diye yazarsam bakın iki kök üç diye çıkar dışarıya. Madem orada iki oluştu, artık özelliği uygulayabilirim. Şunu söylüyordu. iki sayının çarpımı buraya verecek. iki sayının toplamı buraya veriyorsa burası kök üç, aradaki ifade eksi bir. Büyük olanı önce yazdığım zaman hiç mutlak değeri yazmaya gerek yok. A kök üç eksi bir benim aradığım cevap olarak geldi. A seçeneği. Devam edeyim örneklerime. Şimdi sırada şöyle bir sorumuz var. Şimdi soruyu alırsam burada dört artı on beşte bir ifadeye vermiş. İç içe iki tane kök. İç içe iki kök oldu mu? Bugünkü derste bahsettiğimiz bir özellik var. Onu kullanmaya çalışıyoruz. Şimdi özelliği ben yukarıda tekrar hatırlatırsam x aradaki ifade artı ya da eksi olsun. Şu şekilde aldığım zaman bu y iki sayının çarpımı olması gerekiyor. X de iki sayının toplamı olursa ilk önce büyük olanı yazarsam sorun kalmayacak şekilde kök a artı kök b'ye eşit olduğunu zaten söylemiştik. Ama buradaki iki bu soruda yok. Bakın kök on beşin katsayısında iki yok. Bir önceki soruda olduğu gibi içeriden de gelmiyor çünkü içerideki sayı sadece on beş. O zaman oradaki ikiyi de şöyle oluştururuz. Büyük bir karekökü yaptım. Bu dışarıdaki şu karekök. İçeriği iki ile çarpıp bölüyorum. sekiz artı iki kök on beş bölü iki bu şekilde yazabilirim. Şimdi köklü ifadenin özelliklerinden ayrı ayrı kök alabiliyordum. Bakın sekiz artı iki kök on beş aynı şekilde burası da kök iki olarak ayrı ayrı köklerini aldım. Şimdi ben oradaki on beş üzerinde duracak olursam on beşe dikkat edersek on beş beş ile üçün çarpımı. Peki sekiz de zaten beş ile üçün toplamı olduğuna göre benim yukarıdaki özelliğim işledi. Demek ki burası kök beş artı kök üç olarak çıkar. Paydadaki ifade de kök ikidir. Burayı biraz uzatalım. Biz tamam cevabı bulduk ama biraz işi irdelemeye çalışalım. Biz beş ile üçün çarpımı burası toplamı orasıysa kök beş artı kök üç çıkartmıştık. Aslında arkadaşlar şu içerideki ifade teori kısmında bakarsanız anlarsınız. Burası aslında bunun parantez karesinin açılımıdır.
Bakın bunun parantez karesini açımı yaparsanız birincinin karesi beş artı ikincinin karesi üç, sekiz oraya veriyor. İkisini çarptığım zaman da içerideki ifade üç ile beşin çarpımı oluyor. Ve biz bunları işte hızlı bir şekilde zihnimizden götürüyoruz. Bunlar birbirini götürür. Kök beş artı kök üç bölü kök iki kalır diye şu basamağı atlayıp direkt işin bu kısmını söylüyoruz. Ama burayı da bilmek lazım. Buraya da dikkat edelim. O halde bu soru için kök beş artı kök üç bölü kök iki benim aradığım cevap olarak geldi. Demek ki içerideki köklü ifadenin katsayısında şurada iki olmadığı zaman nasıl hareket edeceğimizi öğrendik. Peki devam edeyim ben sorularıma. Bakın. Bu defa şöyle bir sorumuz var. Evet. Aslında bir soru içerisinde iki tane soru. Bunlar biraz önce ayrı ayrı öğrenmiştik. Şimdi her bir için ayrı ayrı yapalım. Yine son iki soruda olduğu gibi içerideki köklü ifadenin katsayısında şuralara dikkat ederseniz oralarda iki yok. iki olmayınca içeriden getirmeye çalışıyoruz. Bakalım içeriden nasıl gelecek? yedi artı burası kırk sekizi dört çarpı on ikide yazarsak dört dışarı iki diye çıkar. O halde içerisi on iki diye kalır. Demek bu dört kök on iki kırk kök kırk sekizin eşitidir. Peki diğer ifadeye bakarsam o da aynı şekildedir. O zaman ben bu kırk sekizi dört çarpı on ikide yazarsam bu dört dışarı iki diye çıktı. Kök on iki de içeride kaldı. Şimdi ben özelliği uygulayabilirim. Özellik şöyle söylüyordu. Şu on iki dört ile üçün çarpımı büyük olanı önce yazmayı tercih ediyorum. Burası dört ile üçün toplamı. Böyle yazarsam şu basamağı yine atlamayacağım. Çünkü kök dört artı kök üçün parantez karesinin açılımıdır içerideki ifade. Aynısı olduğu için burada da aynı şekilde yapabilirim. dört ile üçün çarpımı, burası dört ile üçün toplamı. Bu şart sağlanıyorsa eğer içerideki ifade kök dört eksiden dolayı kök üçün parantez karesinin açılımıdır. Burayı hep atladığımızı söylemiştim bir önceki soruda. Madem parantez karesinin açılımı, evet bunlar birbirini götürürse mutlak değer de çıkar. Bu ifade zaten pozitif olduğu için mutlak değere gerek yok. Kök dört ikidir. Burası da kök üç olarak gelir. Eksi. Şu ifadeye bakalım. Evet bunlar birbirini götürdü. Karekök içerisindeki ifade dışarıya mutlak değerde çıkar. Kök dört iki diye çıktı aynı zamanda. Burası kök üçtür. Bakın mutlak değer. Peki devam edersek iki artı kök üç. Şu kısım mutlak değer içerisindeki ifade evet Pozitiftir. O zaman dışarıya o kendisi çıkar. Kendisi de iki eksi kök üç oldu. Parantezi kaldırdığım zaman ikiler birbirini götürür. Burası kök üç artı kök üç. O halde iki kök üç olarak geldi. O zaman benim aradığım cevap iki kök üç olarak gelir. Şimdi bu sorunun arkadaşlar iki çözüm var. Bu bunun birinci çözümüdür. İkinci çözümü de şöyle inceleyebiliriz. Sorumuz yedi artı kök kırk sekiz eksi burası yedi eksi kök kırk sekiz ifadesinin sonucu eşittir x olsun dedik. Şimdi köklü ifadeden kurtarmak için ben kare alırsam x kare eşittir. Şimdi kare aldığım zaman arkadaşlar parantez karesi, yani iki tarafın karesini şöyle aldım. Birincinin karesi yedi artı kök kırk sekiz artı ikincinin karesi yedi eksi kök kırk sekiz eksi ikisinin çarpımının iki katı. İkisini çarparsam kök kuvvetleri aynı olduğu için arkadaşlar orayı ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Bakın şu şekilde. Bu birinci kök içerisi. Aynı şekilde burası yedi eksi kök kırk sekiz. Şu ifade artık yok. Oraya dikkatli bir şekilde yazmıştım zaten. O zaman bu ne eşittir? O zaman ben bunu devam ettirirsem burada şu kısım yedi idi zaten. Birincinin karesi artı ikincinin karesi. Burada şuradaki kök kırk sekizler birbirine götürdü. İkisinin toplamı on dört olarak geliyor. Eksi iki, şuradaki iki. Şimdi şu kökü içerisine dikkat edersem dışarıdaki kök içerisinde bakın şuradan dolayı onu ben daha rahat göstermek için farklı renk kullanayım. Bakın şu yeşil renkli olan kökü burada şu şekilde gösterdim. Şimdi içerideki şu ifadeleri çarpıyorum. Orası iki kare farkı olduğu için iki kare farkı bu yedinin karesi kırk dokuz eksi kök kırk sekizin karesi kırk sekiz olarak gelecek. Şimdi burası x kare on dört eksi iki. E burası zaten birdir. O zaman x karenin değeri on ikidir. X burada mutlak değer içerisinde kök on iki olarak gelecek. Evet, matematiksel olarak bu şöyledir. üç çarpı dörtten iki kök üç ya da x'in değeri eksi iki kök üç. Ama soruya baktığımız zaman şu ifade bu ifadeden daha büyük olduğu için, çünkü aradaki ifade artılıdır. Bu ifadenin ben pozitif bir ifade olduğunu biliyorum. O zaman bunlardan şu negatif ifade olamayacak. Aradığım cevap iki kök üçtür. İki sorumuzun ikinci çözümü de böyledir.